otuz bir Mart iki bin on dokuzdan bu yana e, Cumhur İttifakı'nın enerjisi Ekrem İmamoğlu'na aktı. Onun taksisini mi engellemedi? Onun Galata Kulesi'ni mi elinden almadı? Onun efendim e, Trabzon'daki aile bağlarını mı araştırmadı? Onun yediği balıktan gittiği tatile kadar e, bununla mı uğraşmadı? Bütün enerjisi Ekrem İmamoğlu'ylaydı. Çünkü en büyük tehdit onu görüyordu. E, bu esnada Mansur Yavaş görece İmamoğlu'na göre daha rahat bir pozisyondaydı. Öte yandan dedim ya, şimdi siyasete müdahil olmayışı, gündelik siyasi tartışmalarda yer almayışı ve Ekrem İmamoğlu kadar hedef olmayışı onu korunaklı bir yerde tuttu. Bu da ona avantaj olarak geldi. Fakat seçim kampanyasında bir an için aday olduğunda bütün projektörler ona dönecek. Bütün e, mercekler ona tutulacak. Ve ondan bazı şeyleri söylemesi ya da söylememesi beklenecek. İşte o gün e, e, Mansur Yavaş bugüne kadar hiç hedef olmadığı kadar hedef olacak. Dolayısıyla bu bugün avantaj olan mesele ona yarın dezavantaj olarak geri dönebilir.